Merhabalar, ben Profesör Doktor Mehmet Özgür Zengin. Bugün sizlere retina yırtığı ve retina dekolmanından bahsetmek istiyorum. Retina yırtığı nasıl bulgu veriyor? Önce bundan bahsetmek gerekirse, genelde göz önünde uçuşan cisimler, ışık çakmaları, bazı gölgelenmeler karşımıza çıkabilir. Ve böyle bir anda bunu geciktirip geçer derseniz ilerleyen süreçte retina yırtığı ve retina yırtığının daha ileri aşaması olan retina dekolmanına yol açabilir. O yüzden böyle şikayetleriniz olduğunda erken evrede göz hekimine başvurmanız çok önem arz etmekte. Çünkü biz retina yırtığını erken evrede yakalarsak hastayı rahatsız etmeyen kısa bir işlemle, beş altı dakikalık bir prosedürle, lazerle bu yırtığı kapatabiliyoruz. Ama eğer bu yırtığı kapatamazsak ilerleyen süreçte bu yırtık büyür ve gözün sinir tabakası olan retina tabakasının altında sıvı toplayarak kalıcı görme hasarı ya da ilerleyen süreçte çok büyük ameliyatlara yol açabilmektedir. O yüzden etrafınızdaki kişilerde böyle bulgular görüyorsanız mutlaka bir göz hekimine acilen başvurması gerektiğini belirtirim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.